Burası bir şey söyleyeyim mi? Şahane. Wow, hayatım.
Saat 2:30 otele geldik.
Sonunda.
Sonunda yani çok yorucu bir yolculuk oldu. Konuşmakta zorlanıyorum.
Ben konuşamadığım için Çağrı'yı konuşturuyorum.
Bittim.
Hadi ya.
21 saattir yoldayız.
Yazık bize.
Yani yüzümden anlaşılıyordur herhalde.
<laughs> Işık gitti.
Işık niye gitti?
Günaydın.
Günaydın. Şimdi kahvaltıya geçiyoruz.
Hatta geçtik biz daha doğrusu.
Yani hatta geçtik. Kahvaltımızı küçük bir göster hayatım istersen.
Gösterelim.
Aslında köy kahvaltısı gibi.
Şu an burada bungalovlar yapılıyor. Burada da iki odalı bir yerimiz var. Burayı da yeni yapmışlar ablanın anlattığı kadarıyla. Hayatım şahane ya buralar. Odamız bu şekilde. Dün gece gösteremedik. Odamız aslında bundan ibaret. Bir de şurada şöyle bir sobamız var. Buna gerçekten çok ihtiyacı oluyor. Gece aşırı soğuktu. Bir de tuvalete bakalım. Odamız bundan ibaret. Burada iki kişi, iki oda 700 TL'ye kaldık. Genel olarak bakıldığı zaman fiyat gayet uygun. Çünkü etrafta fiyatlar çok çok pahalıymış gerçekten. Şimdi bir de dışarının manzarasına bakalım. Efendim hayatım?
Hadi geç kaldık diğer rotamıza.
Tamam hadi geliyorum.
Bizim bir nakit çekelim. Bir yerde nakit çekelim ya.
15 TL mi?
Ben aldım kanka yanıma.
Ben öyle sanırım. 15 değil mi tam?
Şavşat Gölü'ne doğru ilerliyoruz. Karşılaştığımız manzara bu.
Manzara demiyorum, manzara demiyorum. Buradan neresi çekeceğimi şaşırdım.
Yani ne kadar gözükür bilmiyorum ama evet, şurada balıklarımız. Evet hayatım, ilk izlenimin ne?
Hayatım, burası bir şey söyleyeyim mi? Şahane. Ve fotoğraflarda hiç bu kadar güzel durmuyor. Fotoğraflarda o kadar kötü gözüküyor, o kadar kötü gözüküyor ki ben bir ara hatta buraya gelmesek mi diye düşünüyordum.
Çağrı. Evet.
O kadar yani ama çok güzelmiş be. Burada da restoran tarzı bir yer yapılıyor sanırım.
Ya şu teknelere binebilecek miyiz? Onu çok merak ediyorum. Bu benim <laughs> hayallerimden biriydi. Soracağız bakalım. Şimdi küçük bir tekne gezintisi yapacağız. Ücreti de söyleyelim ne kadardı? 20 dakikası 25 TL.
20 dakikası 25 TL.
Gayet uygun bir fiyat bence. Çok fazla konuşmayalım. Direkt sizi manzaraya bırakalım.
Aynen. Var kanka. Yo. Zaten tekneye binmeyince kanka böyle bir oraya gidelim bir buraya gidelim işte. Gidelim işte.
Ne yani biz şimdi burada drone kaldıramayacak mıyız?
Ya öyle gözüküyor evet.
Çok üzücü. Yiğidim yiğidim. <laughs> Videoyu aldım hayatım. Bir de senin hünerlerini görelim ha. Sen ne kadar götürebileceksin? Geriye mi götürüyorsun bizi?
He.
Birazcık şöyle döndüremez misin ya azıcık?
Ama 20 dakika dedi.
Hayatım daha 10 dakika olmamıştır ya.
Allah Allah.
Tabii ki.
20 dakika gidelim kanka.
Azıcık açılalım ya. Bindik. İki fotoğraf çekmek için mi bindik? Tadını çıkartmayalım mı? Bu da bir iskelesi. Çok fazla bir şey yok anladığımız kadarıyla. Ama bu manzara her şeye bedel bence. Şurada masalar var değil mi hayatım? Bir iki tane masa var. Evet var.
Yani.
Gördüm gördüm.
Şimdi şöyle şurayı göster istersen. Üst tarafa bir şeyler yapılıyor. Ya burası doğal olarak aşırı güzel bir yer. Yani ekstra bir şey yapılabiliyor mu? Yani yapılamıyor. Şöyle bu yol tekrar gelir miyiz? Geliriz.
Kesinlikle gelmeye değer.
Evet yani bizim için bu ortam muhteşem bir ortam. İnternette gördük. Yani beğenmeyenler vardı. Burası için değmez diyorlardı.
Yok şahane.
Beklentileri nedir bilmiyorum.
Ama burası kesinlikle öyle.
Ama bizim beklentimizi aşırı karşıladı. Demin tekneye bindik. Yani çok keyifliydi. Yani gölün ortasına gittik. İnanın atlayasımız geldi yani.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Şimdi dönüş yolundayız. Ha, buradan şu an gittiğim için üzgünüm, inanır mısınız? Ama olsun, daha güzel bir rotaya doğru devam ediyoruz. Şimdi Maral Şelalesi'ne doğru yola çıktık. Uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Ortalama 3 saat 40 dakikalık bir yola çıkıyoruz şimdi.
Ya biz çok güzel bir yer gördük. Dayanamadık, durduk. Burası ne, ne suyu, ne çayı hiç bilmiyorum. Buranın neresi olduğunu bir bakacağım, yazarız bunu muhakkak.
Gerçekten çok güzel bir yer gördüğümüz için durduk.
Evet. Ve boylu boyunca devam ediyor. Bayağı köprü falan da vardı üstünde.
Ve durduk yine. Yani çok çok güzel yer ya. Hani baktık etrafına ama aşağı inecek bir yer yok. Şu an üstünden geçiyoruz. Köprüdeyiz. Karşıya doğru geçeceğiz. Ya şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Aşırı güzel.
Şimdi yine güzel bir manzaradayız. Yine bir küçük bir drone kaldıralım dedik. Çok şükür bu yolculukta güzel insanlar bizi hiç bırakmadı. Az önce drone uçurmak için arabayı durdurduk. Bir abi yanaştı, hani bir arıza mı var yardımcı olalım diye. Ondan sonra kaldığımız pansiyondaki insanlar çok tatlıydı. Şavşat Karagöl'de oradaki insanları aramışlar, tanıdıklar anladığımız kadarıyla. Hani yardımcı olun diye. Gelirken Bolu taraflarında durmuştuk tüp almak için. Oradaki tüpçü abi bize bayağı bir yardım etti. <laughs> Sağ olsun. Bizi hani koştura koştura gideceğimiz noktaya kadar götürmeye çalıştı, öyle söyleyeyim. Bir şey daha olmuştu. Onu şu an hatırlamıyorum. Hatırlarsam onu da söyleyeceğim.
Şu an Maral Şelalesi'nin <laughs> yolundayız. Varmamıza 7 kilometre kaldı. Tabela vardı, çekmeyi unuttuk orayı. Yani tabela gösteriyor yani. Yol gayet kolay bulunuyor. Yani yoldan karşıdan bir araba gelirse büyük ihtimal <laughs> yolu veremeyeceğiz yani. Taş yol yapılmış. Akışkan yol yani, bir sıkıntı çıkartmıyor. Şimdi oraya doğru devam ediyoruz. Yani yollar çok zorluyor şu anda. Yani birkaç herhalde 1-2 kilometre kaldı ama yani normal bir araçla gelinecek yollar değil gerçekten. Biz biraz da olsa pişman olduk bu yollara girdiğimize. İnşallah gittiğimize değer.
4 kilometre
Berbat yollara devam ediyoruz.
Ay bunu kimse yazmamış, biz söyleyelim yani.
Ve aşırı berbat. Çok az kaldı şelalemize. Çektiğimiz derdi değecek mi değmeyecek mi birazdan anlayacağız. Geldik, arabayı park ettik. Yani girişi bir gösterelim diye durduk aslında. Videoyu başlattık. Yani Şelale Otopark'a hoş geldiniz diyor. Yaya parkuru 200 metre. Yani 200 metre boyunca böyle devam edeceğiz yaya olarak.
Go. Yalnız burası efsane soğuk. Aşağı iner inmez o soğuğu hissettirdi. Ben incecik bir şey almışım üstüme. Böyle 200 metre gider mi ya? Şuraya bakar mısın? Küçük bir göstereyim.
Bu arada buraya giriş ücreti yok. Herhangi bir gişe vesaire hiçbir şey yok. Sadece küçük bir çay ocağı var. Ay, yollar resmen böyle tek şey oldu. Tek şerit oldu. <laughs> Tek gidiş önünde. Epey böyle de birçok yerde bu şekilde tabela da var bu arada. Bulmak o yüzden kolay olacak. <laughs> İki ayrı yoldan indik. Abi buranın yolları efsane kötü. Kim güzel dediyse yalan söylemiş. Bu şekilde devam ediyor aşağıya kadar. Wow, hayatım. Çok güzel. Bitti neredeyse. Şelalenin aşağısına indik ama yol cidden çok tehlikeliydi. <laughs> Dikliği siz şu an görün yani. Aşağıda da küçük bir köprü var. Oraya doğru şimdi ilerliyoruz. Şimdi kapatmam gerekiyor çünkü yürüyemiyorum. Biz bayağı bir aşağı inmişiz. Şurası bizim ilk baktığımız yerdi. Burası ikinci noktası. Köprüden geçiyoruz. <laughs> Burası çok şahane. Çağrı'nın ilerlediği noktaya doğru ilerleyeceğiz şimdi.
Şu an dibine geldim. Yağmur suyu vuruyor yüzüme sanki. <laughs> Şelalenin suyu tamamen yüzüme vuruyor. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama hem çok rüzgar var burada hem de bol bol su var.
Şimdi drone çekimi yapıyoruz. Efsane görüntüler ortaya çıkacak. <laughs> Çok da güzel bir fotoğraf çektik. Onu muhtemelen Instagram sayfamızda paylaşmış oluruz. Ben şimdi Çağrı'ya katılıyorum.
Artık buraya veda zamanı.
Maalesef.
Yani burada çok eğlendik. Yani çok güzel. Yani ne desem boş yani, öyle o derece.
O 4 kilometreye değdi.
Evet, yani yoluna değer bir güzelliği var.
Evet.
Çok beğendik. Gittiğimizde üzülüyoruz aslında ama geç oluyor. Karanlığa kalmamamız lazım çünkü yol kötü.
Evet.
Ve yol kötü yani.
Bayağı kötü.
O zaman kapatıyorum ve demek ki bu yolu yukarılara doğru çıkmaya başlıyoruz.
O zaman başka bir rotada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Görüşürüz.